Kusursuz. Bu taşın şöyle bir önemi var. Bu taş kendi içinde tarihi bir anlam taşımakla birlikte Ataköy açısından da önemli. Bize şöyle bir şey söylüyor taş. Ben gençlerin öğrenmesi açısından biz dünyada kuruluşundan önce arkeoloji müzesini kurmuş tek ve ilk devletiz. Bunu gençlerin öğrenmesi lazım. Ve Cumhuriyet'in ilk dönem toplu konut projesi olan Ataköy'de bu ruh devam etmiştir. Bu taşın burada olması bunun bir yansımasıdır. Bu taşı biz e, eskiden beri, çocukluğumuzdan beri biliyoruz ve burada durmakta. Ama e, kentsel dönüşüm e, felsefesi altında rantsal dönüşüme e, doğru evrilen bu süreçte çarşımız bir şekilde e, komşu parselde olan ve orijinalde orası kamuya bir tiyatro ya da kültürel faaliyet alanı olarak ayrılmış olan parselde yüksek katlı bir binanın inşasıyla ortaya çıktı. Bu otel e, tabiatıyla genişleme derdinde ve burayı yavaş yavaş mülkiyetine aldı ve e, işin garip tarafı Ataköy birinci kısım konut alanıdır ve burası Turizm Bakanlığı'nın e, uhdesinde. Dolayısıyla bu değişim nedeniyle de buranın bir imar değişikliğine gideceğini öngörüyoruz ve bekliyoruz. Ve buna karşı da her türlü hukuki girişimlerimizi yapıyoruz ki bu çarşı hem projesiyle hem içinde taşıdığı bu tarihi eserle birlikte geleceğe gidebilsin, çocuklarımıza emanet edilebilsin. Şimdi biz Koruma Kurulu'na bu yönde bir başvuru yaptık. Ee, burası proje bazında korunsun.
Burası şey olmasın diye baş...
Çünkü çarşı Ataköy'ün e, mütemmim cüzüdür. Yani onun ayrılmaz parçasıdır. Halk burada gelir, kahvesini, çayını içer, alışverişini yapar. E, bunun saklanması lazım. Diğer kısımlarda var. E, buranın proje bazında korunması için başvurmuştuk ama daha sonra bu eser için ayrı bir talep geldi Koruma Kurulu'ndan.
Koruma Vakfı'na nasıl bir başvuruda bulundunuz?
Ve biz buna çok şaşırdık doğrusu. Çünkü dediler ki siz yönetim kurulunuzda karar alın, bir kişiyi de seçin, o kişiye zimmetleyelim. Bunun hukuken hiçbir örneğini biz görmedik, hukukçularımıza danıştık.
Osmanlı'dan günümüze uzanmış iki yüz yıllık taş bir yapı Ataköy birinci kısımda. Bölge sakinleri ise bu taşın korunmasını ve Ataköy birinci kısım projesi kapsamında değerlendirilmesini istiyor.
Çok güzel korunmuş doğrusunu isterseniz. E, tarih altta iki yüz yıllık ikinci Mahmut dönemine ait bir Osmanlı eseri. Ne kadar estetik ve e, değerli bir şey. Bize şimdi bunu zimmetlemek ne demek? Yani biz bunun başında nöbet mi tutacağız? Koşacağız, birisi bir şey yaptığı zaman nereye başvuracağız? Yani bunun bir mantığı yok. Bu e, çok e, acemice verilmiş bir karar. Biz buna kesinlikle koruma kurullarını, e, kültür ve tabiat eserlerini koruma kurullarını, Turizm Bakanlığı'nın malı burası, onun malı. Koruması lazım. Şimdi onu öngöremiyoruz ama bu taş anlaşılan buranın imar yapısının değiştirilmesinde sorun teşkil etti. Yani bu taş burada durdukça bunu kıramayacaklar. Çünkü suç. E, dolayısıyla bunu bir şekilde e, ortadan kaldırmak demeyeyim de bir şekilde imar dışına almak e, gayretindeler. Bu şöyle bir e, soruna yol açacak. Bu bir e, yani bu eserin çalınması, kırılması, el değiştirmesi, yani yolsuzluğun önünü açacak bir şey bu. Tarihi eserlerimize böyle sahip çıkamayız. Bu nedenle bunu biz e, çok büyük bir yanlış ve bir e, liyakatsizlik örneği olarak görüyoruz. Birazcık belki de sert olacak ama buranın e, bu haliyle ve burada korunması, bu çarşının korunması ve Ataköy'ün bütünlüğünün korunması önemli.
O dönemde devlet buraya bugünkü TOKİ benzeri bir anlayışla halk için bir proje yapmış. Plajıyla e, ve geniş yaşam alanlarıyla bir proje yapmış. Hatta ağaçları, sokaklarda meyve ağaçları özel olarak devlet tarafından e, oluşturulmuş. Biz bu projenin korunmasını istiyoruz. Sayın Turizm Bakanı'ndan, e, koruma kurullarından buranın proje bazında koruma altına alınmasını talep ediyoruz. İstanbul'un rehber noktalarından birisidir ve şehrin belleğidir Ataköy.